Gördüğünüz gibi yukarıdan bir şeyler dökülüyor.
Bursa'nın İznik ilçesinde kiracısının evden çıkmasını sağlamak için horon açarak rahatsızlık veren ev sahibi tenzile bulunmuş, iki yıl süren davanın ardından huzur ve sükuneti bozma suçundan hapis cezası aldı. Kiracı Nusret Durmaz, ev sahibinin uyguladığı psikolojik baskıları cep telefonuyla kayda alarak emniyete şikayette bulundu.
Bu ev, tamam mı, senin demenle birincisi boşaltılmaz.
Nasıl boşaltılmaz?
Tamam. Bizim senin senin ev sahibi olduğun gibi biz de nedir biliyor musun?
Sebebini söyle.
Kiracı olarak da ne biliyor musun?
Nasıl ev sahibisiniz ya? Ben çık dedim mi çıkıyorsunuz?
Teyze bak. Teyze bağırma, bağırma.
Bu kadar basit. Gözden düştünüz.
İznik Asliye Ceza Mahkemesi ev sahibine altı ay yedi gün hapis cezası verdi. Ancak ceza beş yıl süreyle ertelendi. Olaylar sonucu kiracı Durmaz evini terk etti ve bulunmuşun dairesi iki yıldır boş kalıyor. Bu durum kiracı ev sahibi ilişkilerinin önemini bir kez daha gözler önüne serdi.
Televizyon işte buraya koyuyorum. Burada olmadı mı öte yandalar mı? Hemen televizyonu alıyorum, öte yana götürüyorum, öte yana. Ben müzik gezdiriyorum içeride. Başka bir şey yaptım yok.
Nereden veriyorsunuz müziği?
Ha oradan bak onu deldim orayı. Aşağı müzik gitsin, rahatsız olsun benim bu evimi boşaltsın diye.